Selamlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Beşiktaş vapurundayım. Ondan sonra Üsküdar'a geçeceğim. Üsküdar'da arkadaşlarım bekliyor. Daha doğrusu Mustafa bekliyor sadece. Diğer arkadaşlarım hepsi çalışıyor. İstanbul'a geldik ama hiçbiri izinli değil. Yani izinli günlerine denk getiremiyoruz. Ya da işleri oluyor falan, buluşamıyoruz. Ee, Üsküdar'a gideceğiz. Vapurdayım şu anda. Oradan da Kuzguncuk'a falan gitmeyi düşünüyoruz. Gezmeyi falan. Ee, o zaman Üsküdar'a gidelim. Orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi Üsküdar'dayım. Ondan sonra Mustafa ile burada buluştuk. Aa, o da ne yapıyor Allah aşkına bakın. <laughs> Salıncakta sallanıyor. <laughs> Ondan sonra ne yapacağız? Burada bir kahvaltı yeri vardı. Oraya gideceğiz. Bir kahvaltı yapalım. Ondan sonra da Üsküdar, Kız Kulesi, Kuzguncuk, bilmem neyi, buraları falan filan gezmeyi düşünüyoruz. Birileri önerdi. <laughs> Bakalım önerdikleri kadar var mıymış? O zaman Üsküdar vlogumuz başlasın.
Kahvaltıyı yaptık, şimdi çıkıyoruz. Gerçekten çok iyiydi. Harikaydı ama kalabalık bir yer. Ee, o yüzden biraz erken gelmeniz lazım ya da rezervasyon yapmanız gerekiyor. Kuzguncuk'a geldik. Kuzguncuk'u geziyoruz. Sokaklarını falan filan. Ee, birkaç bir şey söyleyeceğim. Benim kendi gözlemlediğim. Şimdi buradaki sokaklar bir tık daha dar ve e, hep yokuş olduğu için insan e, çıkarken haliyle çok zorlanıyor. Ama manzara olarak Instagram'da paylaşabileceğiniz gerçekten çok güzel yerler var. Yani buradaki binalar o kadar çok güzel, sokaklar o kadar çok güzel, e, manzarası çok güzel. Hemen arkamda şöyle gördüğünüz gibi, hani net görebiliyor musunuz bilmiyorum, parlıyor biraz fotoğraf. E, direkt e, Boğaz Köprüsü burada. Yani manzara muhteşem. E, sokaklarda falan da çok güzel fotoğraf çekebiliyorsunuz. Aynı zamanda da çok sessiz. Yani şu konuşmam bile karşı <laughs> binadan duyuluyor olabilir. Bayağı sessiz. Güzel. Öyle şimdi buradan ayrılacağız. Biz biraz gezdik, fotoğraf da çekildik. Yakın zamanda fotoğrafları da paylaşırım Instagram'da. Ama bu videoyu paylaşmak için e, sırada bir video daha var, vlog. Onu paylaşacağım. Ondan sonra bu videoyu paylaşacağım. Kaç gün bulur bilemiyorum. Ama e, şey yapıyorum işte, böyle dört günde bir atmaya çalışıyorum İstanbul'dayken. E, sonrasında yine haftada bir vlog atmaya devam edeceğim Antalya'da. Şimdi böyle ne yapacağız? Ee, buradan direkt Şişli'ye gideceğiz değil mi? Aynen, buradan Şişli'ye gideceğiz. Ee, o zaman biz Şişli'ye gitmeye başlayalım. O, oralarda da biraz çekim yaparım. Görüşmek üzere şimdilik.
Evet arkadaşlar, şimdi Şişli meydandayım. Ee, biraz Starbucks'ta oturduk. Şurada, şurada Starbucks var, orada oturduk. Ee, bir şeyler falan içtik. Biraz dinlendik, kendimize geldik. O Kuzguncuk'un yolları falan bizi bayağı bir yordu. Vapura falan filan bindik. Bayağı bir yordu eve bu tarafa gelirken. Şimdi Cevahir'e gidiyoruz.
Tam belgeselde. Aynen öyle. Farklı bir yürüyüşü buradan şimdi. Ne görüşün ya.
Evet arkadaşlar, şimdi yanımda Fatma var. Ee, kendisini çok seviyorum, arkadaşım. O Antalya'da yaşıyordu normalde. Ee, sonrasında işte görselci falan oldu.
İstanbul'a.
Sınav falan geçti. Ondan sonra İstanbul'a gelmek istedi. İstanbul'a geldi. Şu an kendisi yanımda. Beraber Starbucks'ta oturuyoruz.
Merhaba.
Ee, biraz e, kahve falan içelim dedik. Bir şeyler burada atıştırıyoruz. Aynı zamanda da muhabbet ediyoruz kendisiyle. Ee, böyle Fatmacığım, Fatmacığım bu İstanbul'da hayat niye bu kadar pahalı? Anlat bakalım.
Maaşımız az olduğu için. <laughs>
<laughs> Yani gerçekten bilmiyorum. Ee, bir haftadır ben buradayım. Ee, kaç gün oldu şu anda? sekiz, yani sekiz gündür şu an İstanbul'dayım ama gerçekten var ya, kalabalık üstüme üstüme gelmeye başladı.
Çok gürültülü bir şehir zaten.
Çok gerçekten yoruyor.
Bunu herkes biliyor ama yaşayınca daha farklı oluyor. O gürültüyle birlikte gelen bir de stres var.
Aynen. Sen nasılsın? Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Şimdi ben iyiyim. İstanbul'da çok seviyorum. Zaten çok uzun kalmayı düşünmüyorum. üç beş yıl burada durur, sonra İzmir'e yerleşeceğim. <laughs> Biraz da İzmir'de yaşayacağım.
O zaman şehir şehir değiştirmek istiyorsun.
Evet.
<laughs> Bir de şehirlerin tadına bakacaksın.
Yerleşik hayata karşıyım.
Mustafa da burada aynı zamanda oturuyor. Bir araya geldik İstanbul'da. Starbucks'ta oturuyoruz. Şöyle biraz bir şeyler falan filan yiyelim dedik. Böyle. Bura hangi şubeydi?
Mecidiyeköy'deyiz ama bilmiyorum.
Mecidiyeköy'deki Starbucks'tayız ama neresi oluyor tam olarak bilemiyorum.
Milord Otel'in karşısı.
Ha, öyleymiş arkadaşlar. Öyle burada vakit geçiriyoruz birlikte. Biraz daha muhabbet edeceğiz. Ondan sonra kapatacağım bu videoyu. Ee, biz o zaman Fatmacığımla birlikte hasret giderelim. Evet arkadaşlar, biz güzelce sohbetimizi ettik. Ondan sonra saat de saat sekize doğru geliyor şu anda. Ee, biz de evlere dağılacağız. Ee, geç oluyor. İstanbul'da biliyorsunuz biraz tehlikeli. Ondan sonra bugünlük vlog bu kadardı. Ee, Fatmacığımla bir iki saat birbirimize ayırdık.
Çok güzel bir sohbet ettik.
Aynen. Ee, o zaman kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın. Ee, bir sonraki vlogda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.